Selam Aleyküm. Teşekkür ederim ki bizimle birlikte oluyorsunuz. Biz burada Hayim Hadasi'niz. Sıra programı, Arif'le, Dr. Michael Leitman'la Merhaba herkese. Burada Yeni Hayat Söyleşilerinde Dr. Lightmanla birlikteyiz. Merhaba Dr. Lightman. Merhaba herkese. Bugün biz um, korona günlerinde Rav Leitman'ın fikirlerini öğreneceğiz. Rav Lightman bakın. Bu korona günlerinde ee, geleceğe bakıyoruz ve dünyaya yani gelecek dünyaya bakıyoruz. Yani çok global olarak bir değişimden geçiyoruz. Her şey değişecek. Her her farklı hayatın her sahesinde ekonomide, teknolojide insanların boş zamanlarına olan yaklaşımında vesaire Benim sorum size şöyle. Yani yeni yeni dünya düzeni yaranacağını siz de düşünüyor musunuz? İki dünya savaşından sonra dünya düzeni değişmişti. Yani korona günlerinde yeni dünya düzeni sebep olacak mı yoksa her şey önceleri olduğu gibi geri devam edecek mi koronadan sonra nasıl düşünüyorsunuz Rahat. Ben düşünüyorum ki, alam. Tüm, Tüm dünya ne demek? İnsanlar arasındaki ilişkiler değişmeli demek. Yani ağaçlar, taşlar falan değil değişebileceğimiz şey ve değişmeli olduğumuz şey insanlar arasındaki ilişkiler ve bunu yaparak gerçekten büyük bir değişime erişebiliriz ve bizden talep olunan şey de bu ve ümit ediyorum ki biz bunu yapabileceğiz Oren. Bu değişimi nasıl görüyorsunuz? Yani geçmiş düzeni ve gelecek düzenin karakteristikleri nedir? Nitelikleri nedir? Evet. Ve doğa integral insanların bir farkındalığa gelmesini istiyor. Yavaş yavaş zaman içerisinde kendi yani e ne kritizans etmesini istiyor. Yani kendimizi eleştirmemizi istiyor. <laughs> ve ailede olduğu gibi, sistemde olduğu gibi yani kişi her şeyi ondan, sistemin ondan talep ettiği şekilde yapması gerekiyor. Bu genel insan toplumu sisteminin cansız bitkisel hayvansal seviyede olduğu gibi yani öyle bir şekilde ki tüm dünyanın tüm sistemin çok sakin olduğu ve program, sevgi programına göre çalıştığı bir koşul Oran, tam sevgi programı diyoruz çok güzel pahal, tüm insanlar arasında yani bu mu bizim algımızı belirleyen şey geçmiş dünya ve gelecek dünya hakkını yeni dünya hakkında yani ilişkilerin düzelmesi gerekiyor tüm insanlar arasında şehirlerde ülkelerde ailelerde her yerde ilişkilerin düzelmesi insanların cansızlıktan hayvansal seviyeye doğru yaklaşımın değişmesi yani insanlık yaratılışın merkezi ve o davranışın egoizmden özgeçiliğe doğru değişmesi gerekiyor bu bu mu evet. e, eski dünya ve yeni dünya arasındaki değişimin temeli olacak Krav? Evet. Emin olmak istiyorum ki yani evet. bu şeyden sonra yeni dünyaya mı erişeceğiz yoksa geri mi döneceğiz evet. önceki dünyaya Rab. yani geri dönemeyiz bu Doğan'ın planı uygun değil. Doğan'ın planı bizi geliştirmek. Soru şu. <laughs> Yani biz iyi bir şekilde mi gelişeceğiz, kötü bir şekilde mi? Bu soru bir çocuk gibi yani birisi okumak istiyor, diğeri ise okumak istemiyor ve sonuna bazı baskılar koyuyorsun okuması için. Ve eğer akıllı çocuksa anne yapması gerektiğini anlar. Yani öğrenmem gerekiyor bunu anlar ve ben iyi çocuk olacağım. Yani ve bir şeyler öğreneceğim, eğitim alacağım ki iyi bir geleceğim olsun. Oren. Ya yani integral bağ, sevgi programı dediğimizde bu yani genişleyen bir çember gibi aileler, akrabalar, şehir, ülke vesaire ve sonra cansız bitkisel, hayvansal seviye yani bu sevginin gücü insandan etrafındaki her şeye yayılıyor bu yani bu bir ideal sistem mi ne <laughs> yani bu doğanın bizden talep <laughs> ettiği şey çünkü biz bu sistemin <laughs> bir ayrılmaz parçasıyız <gülüyor> ve <gülüyor> ve bu genel <laughs> sevgi kanunu uymadıkça daha çok acı çekiyoruz <gülüyor> doğadan <gülüyor> ve bütün seviyelerde aslında <laughs> bu integral bağ yönünde olan değişim, <laughs> sevgi yönünde olan değişim <gülüyor> bu <gülüyor> safhalarda <gülüyor> mı başlayacak <laughs> bir şey adam adım mı yani hangi safhalarda <laughs> biz buna binlerce yıl içerisinde geldik aslında bu koşulada <laughs> yani insanlık her koşulda acı çekiyor problemler yaşıyor <laughs> yani bu yüzden de insanlık gelişiyor ve izlenimleri de daha akıllıcı olmaya başlıyor ve yani eğitim sistemleri, felsefeler vesaire geliştirdik. Şimdi Şimdi daha içsel şeyler talep olmuyor bizden. Yani daha karşılıklı bir anlayış ki yani bizim birbirimize karşılıklı etkimiz var. Ben, sen, binlerce başka insanlar herkes kendi ailesinde yaşıyor ve birbiriyle herkes kendi ailesiyle nasıl yaşayacağını şey bilmiyor yani mesela e, evde eşim var o çamaşırı evi evi evle ilgileniyor ben işte işte çalışıyorum ve para getiriyorum vesaire ve biz birlikte çocukların e, çocuklara bakıyoruz ve bu şekilde aile inşa ediliyor ve bu bize doğadan geliyor ve bu şekilde inşa ettik binlerce yıl önce de bugün de az veya çok çok şekilde. Yani bu bugün de yani benzer bir bağ. Yani bugün de bunu bu şekilde yapıyoruz. Ama şimdi yeni bir safhaya girmesi gerekiyor kişinin. Bu yeni koşul. Yani ben ailenin sınırlarını kırmıyorum aslında. Yani ve demiyorum ki bizim aileye ihtiyacımız yok. Yani Rusların yaptığı gibi komünizm değil. Ben diyorum ki ailenin sınırlarını kırmadan yani çok ıı, sevgi yaklaşımı inşa etmem gerekiyor dünyadaki tüm insanlara, tüm insanlığa karşı. Bu te, tabii ki eşime ve çocuklarıma ve ebeveynlerime olduğu gibi bir sevgi olmayacak. Çünkü orada içgüdüsel bir sevgi var. Ben doğadan gelen bir şey, onlara bakmam gerektiğiyle ilgili. Çünkü onların bana ait olduğunu hissediyorum ve bu benim egomun içerisinde. Ego bana, ego beni buna mecbur ediyor benim sevgi yaklaşımımda başkalarına karşı olan yani ülkemdeki tüm dünyadaki genel insanlara vesaire benim onlara karşı içgüdüsel bir sevgi hissiyatım yok sevgi yaklaşımım veya sabrım yok bu yüzden de kendimi bu şekilde eğitmem gerekiyor ki onlara da bu şekilde yaklaşabileyim. Yani ve bunun üzerinde çalışmaya başladıkça göreceğim ki onları sevmemekle kalmıyorum. Onları reddediyorum. Onları umursamıyorum ve hatta onlara nefret ediyorum. Hatta yani onlar mevcut olmazsa benim için çok daha iyi olurdu. Bu yüzden de kendimi eğitmem gerekiyor. Öyle bir koşula ki Anlıyorum ki onlar ne kadar önemli, ne kadar onlara aitim ve onlar bana ait ve hepimiz tek sistemin parçasıyız ve birbirimizden ayrı şekilde mevcut olamayız. Belki egoistik olarak ama onlar olmadan mümkün değil. Evet. Bu gerçekten <laughs> yani sahip olmam gereken koşul bu. Neden bu mümkünsüz öğren dedim e, Doğa bizden doğanın üst planına göre hareket etmemizi istiyor. Birbirimizle bağ kurmamızı istiyor. Tek kalp tek adam olarak yani ebeveynlerimle olduğu gibi çocuklarımla ve karımla olduğu gibi yani başkalarına da bu şekilde e, bakmam gerekiyor aynı niyetle ve aynı yakınlıkla. Neden oran? Yani bunu dünyada görmüyorsunuz dünyada çünkü senin dünyaya karşı doğru bir yaklaşımın yok yani dünyada gördüğün şey aslında senin içindeki nefretin sonuçları um, kurt kuzuyu yiyor ama yani dünya öyle bir şekilde olacak ki peygamberliğin dediği gibi yani kurt kuzu yemeyecek. Tam Tamam, odaklanalım. Toplantının başında böyle bir şey sordum size. Yani bunun yeni dünya düzeni olduğunu mu düşünüyorsunuz diye sordum. Siz dediniz ki şüphesiz evet. אמרת לי גם קודם שאתה רואה שהטבע מקדם את המין האנושי לזה משך אלפי שנים. עכשיו אני שואל, אם אני מסתכל על העולם סביבי, איפה אתה רואה סימנים שבני אדם מתקרבים לקשר אינטגרלי, לקשר של אהבה? אני לא רואה כאלה סימנים. אבל הם בכל זאת התגרו. gelecekte mi buna sahip olacağız? yani birbirine yakın gelir, yakınlaşacaklar belki kötü bir yolla ama gelecekler. Mesela bu virüsün etkilerini aynı zamanda herkes üzerinde hissedildiğini görüyoruz. Yani hepimizin ilişkileri vardı, birbirimizde herkes birbirimize bağlıydık, integral olarak ve yani biz egoistik integral sistem'e doğru gelişiyorduk ve şimdi bunu iyi bir şekilde doğru değişmemiz gerekiyor. Oren peki burada hangi karakteristikler var egoistik sistemde ve bu yeni formda nasıl olacak? Yani tüm e, dünya global bir köy haline geldi. E, yani bu binlerce yıl önce olmayan bir şey. Bir şey olduğunda tüm ülkeler, ülkeleri ilgilendiriyor. Hatta yüz yıl önce bile bu yoktu. Siz... Yani ne değişmesi gerekiyor? biz şu an koronanın etkisi altındayız. Yani, yani temiz kalan hiçbir ülke yok. Etkilenmeyen hiçbir ülke yok. Yani kiminse savaş hakkında düşünüyormuş şu an? Ben düşünmüyorum çünkü herkes hayatta kalmak hakkında düşünüyor şu an. Herkes, her şey sakinleşmiş bir durumda. Bu küçücük bir virüs. Bakın neler evet, yaptı. An... Hatta ben söz ifade edecek söz bulamıyorum yani bir barış barış e, damlası gibi biz hepimiz sakinleştik birbirimizi yemeyi durdurduk ve e, bu farklı egoistik hesaplamaları durdurduk oran evet yani demek istediğim şey de aynı bu yani biz şu an sakinleşti yani ben koronadan sonra bir barış anlaşmaları falan yapılacağını düşünmüyorum dedi. Oren farklı olacak. Bundan sonra. Ordular, tüm sistemler, <laughs> aa, işte halkın yararına çalışması gerekecek. <laughs> uluslararası ilişkiler mesela. Yani mesela uluslararası ilişkilerde neler değişecek koronavirüsten sonra? Raf, <laughs> Yani bizim koronadan kendimizi korumak dışında daha büyük bir endişemiz olmayacak. Hepimiz bundan korkacağız çünkü her şeyden bize gelebilir, bulaşabilir, aklımıza gelebilecek. Yani bunu nasıl durdurabileceğimizi bilmeyeceğiz. Ve, Ve eğer aramızda bir doğru bir ilişkiler bir inşa bir edersek, yani şunu öğreneceğiz ki karşılıklı doğru ilişkiler bu virüsten kurtulmamıza yardımcı olabilir. Yani bu nüftürleştirebilir bu virüsü yani bunu genel olarak <laughs> söylüyorum ama bu şekilde olacak <laughs> uluslararası arenaya baktığımızda mesela Çin'e ben sorumu <laughs> uluslararası ilişkilere odaklamak istiyorum Koronaya kadar Amerika dünyanın süper gücüydü vesaire bunu biliyorduk. Ee, yani şüphesiz e, Amerika böyleydi. Peki koronadan sonra bu değişecek mi? Yani Çin e, Amerika'nın önüne geçecek mi ve vesaire? Rah tamam söyleyeyim sana ne düşünüyorum. Bence... Ze, beynayar, beynayar, 50 yüzde 50. Yüzde si tüm bu işlerin şirketlerin hepsi çökecek. ve ee, birçok ülkede yani birçok işte insan olacak. Tüm bu fabrikler yani Çin'de olan tüm bu fabrikler aslında kendini yeniden inşa edecek. Mize, Çin, İpol. Yani bence böyle olacak. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü Çin gücünü kaybedecek. <laughs> ve tüm diğer ülkeler yani işçileri o, tutabilmek şey. için bir şeyler yapmaları e, gerekecek ve yani hiçbir şey üretmeyen bu şirketler ve biznesler mağazalar çökecek. Yani, yani diyorsunuz de, ki Çin de, güçlenmek de, yerine açar, düşecek. Açar, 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 Peki Amerika? Amerika hakkında e, e, ne düşünüyorsunuz? E, Amerika Brown diyor ki Amerika kendi birçok insanı çekmişti. Mesela teknolojide iyi olan ve programlar yapan vesaire. Ve bu yüzden de yükselecek. Avrupa e, Rusya, Avrupa ortada e, olacak. Rusya Rusya, Rusya. Ve, yani petrol ve e, yiyecek e, üretimi olacak Rusya'da da önceleri olduğu gibi çünkü büyük arazisi var ha. yani ama en büyük değişim <laughs> şu olacak insanlar anlayacak ki aralarındaki iyi ilişki olmadan evet, bu virüsten evet. kurtulamazlar <laughs> ve ve mevcut olamazlar var, yani hayatta kalamazlar. uluslararası <laughs> e, <uzun> ilişkilerde <laughs> pratik bir etkisi olacak <laughs> mı? İnsanlık yani bu darbeden sonra olacak ki tüm dünyasını bir integral sistem ve tüm dünyanın aslında genel tek bir kanunda idare yönetilmesi gerekiyor. Farklı koşullardan geçiyoruz ve bunlar o kadar kolay değil. Ben düşünmüyorum ki kısa bir zamanda sona erecek bu. Yani raporların ne dediğine rağmen yani şimdiye kadar böyle bir şey Hı -hı. görmedik. Yani hatta başka virüsler olsa bile yani çünkü biz virüsün kaynağını belirleyemedik daha. Bazısı işte bazı özel mikrop diyor, biyolojik parçacık diyor vesaire ama bu yeterli değil. Çünkü bunun yani, kökü nasıl? aslında manevi bir sebepten kaynaklanıyor, yüce üst dünyalardan. Evet. Bu yüzden de bunu doğru şekilde İran, belirleyemiyoruz bu dünyada. İran, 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 İran. Mesela süper güçler hakkında konuştuk. İran, İran nükleer bomba daha başarılı olacak <laughs> mı bilmiyorum. Rah dedi başarılı olacak Aa, mı olacak yani, mı? Ben düşünüyorum ki buradaki problem şu. Dünya milletleri yani yer olmayacak bu türlü silahlar için aslında ben düşünüyorum ki yani böyle sonuçlar ortaya çıkarsa virüsler gibi mesela virüs gibi yani fark etmiyor ne kadar nükleer bombaya sahipsin sen çünkü bu virüs 24 saat içerisinde tüm planete ulaşabiliyor. Siz dediniz yani insanlık iyi bir yere doğru gelişiyor. Ben artık görüyorum ki her şey önceleri olduğu gibi değildir. Ben görüyorum ki herkes Pasifize etmek hatta istiyor bunu. Bir sonraki hatta adım, hatta. şimdiki koşulumuzdan bir sonraki adım nedir? Bir sonraki adım nedir yeni dünya düzenine şimdi olduğumuz koşuldan? Raf, ilk önce anlamak ve hissetmek ki bu darbe Bizim dengesizliğimizden geliyor bize doğadan <laughs> ve bu manevi bir darbe manevi bir şey aslında yani fiziksel değil hepimizde bir dengeyi getirmek için bize gelen doğanın aslında başka birçok farklı tür aletleri var yani bunun gibi yani siz diyorsunuz ki bu korona virüsü ve diğer tüm virüsler için çare veya çözüm e, ülkeler ve insanlar arasındaki genel olarak bağ mı bağlı diyorsunuz Rab. evet ve biz bunu göreceğiz bu bir şey ikinci bir şey ise ben ümit ediyorum diyorum ki bu çok kısa zamanda olacak. E, ee, koronavirüsle savaştıkça anlayacağız ki insanlık daha üst derecede olması gerekiyor. Zamanımız bitiyor. Raf, yani kısa bir anlatım istiyorum. Yeni dünya düzeni sizin gözlerinizde nedir? Raf, bu benim gözümde insanlar arasında doğru ilişkiler yani herkesin Beer. Uh... aileye bir yere ait olduğu hissiyatıyla Biz ve bu koronavirüs günlerinde yani artık hissetmeye başlayalım ki bizim bir seçimimiz yok. Sadece sabırla birbirimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Amin dedi. Teşekkür ederiz. Ee, Rav Leitman en iyi direkt